Taraflı haberciliğin doğru adresi, sessiz yığınların sesi, gündem arsızı, teknoloji, oyun, popüler kültür avcısı haber programı Haber Uzayı başlıyor. Minimal bir geliştirici ekip olan Cloud Games'in geliştirdiği korku oyunu Evil heyecan yarattı. Geliştirici ekipten Maxim Varey'nin paylaştığı görüntülerde gerçek zamanlı olarak mutasyona uğrayan bazı canavarların oldukça havalı ve bol kanlı dönüşüm sahneleri beğeni topladı. Maxim Varey'in oyunda kemik, deri ve kan gibi farklı model setleri kullandıklarını, oyun içinde gerçek zamanlı olarak bu tarz gerçekçi mutasyonlarla karşılaşacağımızı belirtti. Geçtiğimiz hafta yayınlanan yeni bir videodaysa oyunun aksiyon dinamikleri de tanıtıldı. Şatkanlı karakterimizin önüne çıkan insansı yaratıkları pompalıyla paramparça ettiğini görebiliyoruz. Unreal Engine'le geliştirilen oyun henüz daha emekleme aşamasında ki adamlar zaten destek için Patreon hesabı açmış. Karanlık atmosfer, oldukça kanlı bir gameplay, gizemli bir hikaye. Outlast'ın silahlısı Resident Evil yedinin kan banyosu yapılmış hali gibi oyun valla. Ya şiir gibi duruyor ama biz yemeyiz. Bunun aşırı cilalanmış bir demo olduğunu biliyoruz. Para toplamak için oyun çıkmadan önce böyle tanıtırsınız. Oyun çıkınca da aha böyle bir şeyle karşılaşırız. Yeni bir yerli ve milli oyunumuz daha oluyor. Şimdi yerli oyun deyince akıllara hemen TaleWorlds gelebilir. Ama bu yeni oyunun kimden geleceğini duyunca siz ne alaka ya diyebilirsiniz. Henüz yapım aşamasında olan yeni yerli ve milli oyun duyurusu T R T'den geldi. Evet, T R T, Türkiye Radyo ve Televizyon Kurumu. T R T'den yeni bir oyun geliyor. Daha önce mobil platformlar için pek çok küçük çaplı mobil oyun yayınlayan T R T'nin gözü bu sefer yükseklerde. T R T'nin elli üçüncü yayın yılı kapsamında düzenlenen T R T Tanıtım Gecesi programına katılan Genel Müdür İbrahim Eren iddialı açıklamalarda bulundu. İbrahim Eren, oyun alanında Türkiye'yi sürprizler bekliyor. Büyük projeler hazırlıyoruz. Mesela bir konsol oyunu hazırlığı içindeyiz. Ama biraz uzun sürecek dedi. Konsollar için geliştirilen bu sürpriz oyunun adı da belli olmuş. Yeni oyunun adı Alp. İbrahim Eren P C platformu için de pek çok yeni oyun hazırladıklarını belirtti. Vallahi gerçekten ilginç. Bu oyunları hangi firma üretiyor? T R T'nin kendi oyun stüdyosu mu var yoksa başka bir firmayla mı anlaşılmış bu oyunu geliştirmek için bilemiyoruz. Ama Alp adlı büyük bir konsol oyununun geliştirilme aşamasında olduğu kesin. Vallahi sizi bilmem ama ben heyecanlandım. İlk defa geliştirme masraflarını karşıladığım bir oyun oynayacağım ya. Umarım yüzde yüz yerli ve milli olur yani oyunda tarhana falan. Steam Amerika Birleşik Devletleri'nde mahkemelik oldu. Bir avukatlık firması Steam'e piyasadaki tekel konumunu kötüye kullandığı gerekçesiyle dava açtı. Davada Valve'ın oyun fiyatlarını yüksek tutmak için pazar hakimiyetini kötüye kullandığı iddia ediliyor. Davada ayrıca Ubisoft, C D Projekt Red ve Devolver Digital gibi geliştiriciler de yer alıyor.
Steam meğerse oyun firmalarını diyormuş ki ben de bir oyunu ne kadara satıyorsan diğer firmalarda da aynı fiyata satacaksın. Yoksa gelir topuğuna sıkarım falan diyormuş bu Gabe Newell efendi. Amerikan Rekabet Kurumu da devreye girerek bu iddianın araştırılması için çalışma başlatmış. Yani bu davayı açması için avukatlık firmasını goygoylayan kim acaba? Yani çok merak ediyorum. Electronic Arts'ın C E O'su Andrew Wilson'dan yeni Battlefield oyunuyla ilgili ilk açıklamalar geldi. Wilson'ın aktardığı bilgilere göre yeni Battlefield devasa ve acayip sürükleyici olacak. Yeni nesil konsollarda daha önce hiç görülmemiş büyüklükte savaş deneyimi yaşayacakmışız. Eşi benzeri görülmemiş ölçekte haritalar içerecek yeni Battlefield yıkılabilirlik, araçlar, silahlar ve savaş sistemi gibi serinin bilinen özelliklerini alacak ve oyunu başka bir seviyeye taşıyacakmış. Yeni Battlefield ilkbahar aylarında tanıtılacak ve Kasım-Aralık ayı civarlarında da yayınlanacak. Ya bu Battlefield geliştiricilerinde de ne bir büyüklük takıntısı var arkadaş. Yani güzelim seriyi Fortnite'a döndürdüler. Hala büyük de büyük. Aman aşırı büyük. Var ya o seninki ne kadar büyük. Oo çok büyük. Yani Bad Company gibi yapamayacaksanız hiç yapmayın. Yeter ya. Ta emekleme döneminden beri yakından takip ettiğimiz, adeta elimizde büyüyen Boston Dynamics'in robot köpeği Spot artık kendi ayakları üzerinde duran, vatanına ve milletine hayırlı bir robot köpek birey haline geldi. Boston Dynamics Spot'ın yeteneklerini sergilediği bir reklam filmi yayınladı. Spot'ın robot elinden ve ayaklarından her iş geliyor maşallah. Vana açıyor, şalter indirip kaldırabiliyor, beş kilo ağırlık da kaldırıyor. Boston Dynamics geçen yıl yetmiş dört bin beş yüz dolardan satılan Spot'tan tam dört yüz adet satıldığını açıkladı. Yürüye dur be Spot. Akıncı cephesinden bakalım karşı hamle ne zaman gelecek? Merakla bekliyoruz. Clubhouse'da yaşanan olay var ya, oha de... Yok ya yeter, Clubhouse'unuzdan da yüzümüz gözümüz Clubhouse oldu. Tamam anladık, iPhone'unuz var, ben de Clubhouse'dayım. Demek benim iPhone'um var ha demenin bir başka havalı olduğu düşünülen yöntemi oldu sanırım. Ağzımıza elma logosu sokuluyordu eskiden. Ne oldu? O artık havalı sayılmıyor mu? Ubisoft Prince of Persia The Sand of Time Remake'in çıkış tarihini ikinci kez erteledi. on sekiz Mart iki bin yirmi birde çıkması beklenen oyun süresiz olarak ertelendi. Ubisoft'un Hindistan'daki stüdyosunda geliştirilen yapım için yayınlanan fragman büyük tepki çekmişti. Mobil oyunları andıran tırtlıktaki yapım Ubisoft'un da hoşuna gitmemiş olacak ki çıkış tarihi bu sefer bilinmeyen bir tarih oldu. Muhtemelen oyunu komple silip yeniden geliştirmeye baştan başlayacaklar. Sen yıllardır Prince of Persia bekle, çıka çıka böyle mobil oyun gibi bir oyun çıksın. Neyse ki artık firmalarda internetin gücünün farkında. Gelen tepkiler sonrası Ubisoft bir şekilde geri adım attı. Olumlu bir gelişme.
Mini bir fıkra. Game of Thrones'un yazarı George R R Martin seriyi sonlandıracak son kitabın bu yıl çıkmasını umut ettiğini söyledi. Fıkra bu kadar. Ya reis sen de sağ bizi yazıyorum ben ya deyip ne yazıyorsun acaba yıllardır? En son iki bin altıda çıkıyordu bu kitap. iki bin yirmi yılında yüzlerce sayfa yazdığını söyleyen Martin karantina dönemini çok verimli geçirdiğini söyledi. Bu bölümümüzde bir bilgi notuyla kapatalım. George R R Martin son kitabını yazana kadar Şeyma Subaşı bir kitap, Yılmaz Özdil ise Atatürk'ü anlatan yirmi sekiz tane kitap yazdı. Karantina battı batacak dediğimiz Konami'ye yaradı. Konami iki bin yirmi bir mali yılının ilk dokuz ayını kapsayan finansal sonuçlarını açıkladı. Konami'nin oyun bölümü Digital Entertainment'ın faaliyet karı bir önceki mali yılın aynı dönemine kıyasla yüzde yetmiş dokuz nokta dört arttı. Mobil oyun Baseball Spirits A'den ve Nintendo Switch için çıkan Momotaro Densetsu Showa Haizi Reiwa Mo Tailban adlı Japonluk oyunundan hayvan gibi gelir elde eden Konami'de işler tıkırında gidiyor. Adını tekrar söyleyemeyeceğim. Bu Switch oyunu iki buçuk milyon adet satmış. Vay babayınki. Konami ne olur Silent Hill'in yenisini yap. Yaklaşıyor yaklaşmakta olan Google Stadia sanki gidici gibi. Google davulla zurnayla duyurduğu oyun dünyasının veteran isimlerinden Jade Raymond'ı başına getirdi. Stadia oyun departmanının fişini çekti. Stadia stream servisi devam edecek ancak birinci parti oyun stüdyosu artık oyun geliştirmeyecek. Stadia öncü oldu ama stream servisi iş modelinin ekmeğini başka firmalar yiyecek gibi. Bir iki seneye Stadia'da Google'ın bir hevesle girdiği ama sıkılıp çöpe attığı projelerden olacak gibi. Sahi o Google gözlüklerine ne oldu? iki bin yirmi bir Ocak ayını da geride bıraktık. Şubat ayında da kaptırdık gidiyoruz valla. Ya ayın ortasına geldik bile. Ne yazık ki önümüzdeki günlerin de oyunlar açısından çok umut vaat edici olduğu söylenemez ama küçük çaplı, bağımsız gibi, Japonluk gibi umarsızca pikselli pek çok yeni oyun çıkışı da olacak. Ortamlarda sırf adını bildiğiniz için hava atabileceğiniz önümüzdeki hafta çıkacak oyunlar ahanda. Şubat ayının ikinci haftasını Scarlet Hood'la açıyoruz. Görsel roman türündeki oyunumuzda Scarlet adındaki bu anime gibi ablamızı kontrol edeceğiz. Kontrol etmek derken pek bir kontrol yok. Klasik görsel roman, bulmacalar çözmeli, önemli kararlar vermeli, kırmızı başlıklı kız hikayesine göndermeler yapılan bir tuhaf oyun. Scarlet Hood and the Wicked Wood P C için on Şubat'ta çıkacak. Gelecek hafta çıkacak oyunlar arasında en bağımsız oyunum lan ben diye bağıran oyun Dead Ground. Bağımsız dedektörümüzdeki neredeyse tüm kriterleri karşılıyor. Elle çizilmiş gibi duran ilginç bir grafik tasarıma sahip oyunumuz kule savunması ve kart oyunlarını harmanlayan bir strateji oyunu. Müzikleri oldukça hoş. Grafik tarzı rahatsız mı ediyor, göz mü yakıyor tam karar veremediğimiz oyun yirmi üç Ağustos iki bin on dokuzda Steam'de yayınlanmıştı. on bir Şubat'ta ise PlayStation dört, Xbox One ve Switch için geliyor. P C'de şu an on sekiz T L'ye satılıyor ama indirimlerde beş T L'ye de alınabiliyor.
Küçük Kabuslar da güzel oyunda, hani kasvetli, karanlık, tuhaf bir oyun idi. İlginç bulmacaları, acayip sahneleri vardı. Kısaydı ama etkili bir oyundu. Devam oyunu Little Nightmares ikide Mono adlı küçük bir çocuğu kontrol edeceğiz. Mono, sarı yağmurluklu kız Six'in rehberliğinde sinyal kulesinin karanlık sırlarını keşfetmek için yola koyulacak. Ancak bu kolay bir yolculuk olmayacak. Bakalım ikinci kabusta geliştirici ekip bulmaca çeşitliliğini ne kadar arttırmış olacak? Bu iki karakterle ilerleme olayı nasıl kullanılmış merakla bekliyoruz. Oyunun demosu Steam'de mevcut, isteyen göz atabilir. Little Nightmares iki, P C, PlayStation dört, Xbox One ve Switch için on bir Şubat'ta yayınlanacak. Vallahi retroya doyduk ama umarsızca retro oyun çıkmaya devam ediyor. Birbirinin kopyası gibi milyon tane bu tarz oyun tanıttık artık Haber Uzayı ekibi olarak. Yani piksel sıçmaya başladık. Yeni bir retro fantazi, zindanlarda dolaşmalı rol yapma oyunumuz daha oluyor. Ultimate Atom Ka- Caverns of Chaos on bir Şubat'ta Steam'de yayınlanacak. Ne zamandır Japonluk oyunu çıkmıyordu. Vallahi özlemişim. Yani bu oyunun Japonluk dozu o kadar yüksek ki iki aylık Japonluk dozunu bu oyun karşılar. Yani yeryüzünde şöyle bir oyunu Japonlardan başka bir millet yapamaz. Ne yüce bir millettir be Japonlar. On Rails Shooter türündeki oyunumuzda anime abla saldırılarından kurtulmaya ve ablalarımızı bir takım uzuvlarına ataşlar ederek yıldırmaya çalışıyoruz. Siz siz olun, bu oyunu oynayacaksanız sesini çok fazla açmayın. Zira yan odadan falan duyulursa başka bir şey yaptığınız izlenimi oluşabilir. Animeli kız bağırtmalı oyun Galgan Returns on iki Şubat'ta P C, Xbox Series X, Xbox One, Switch için yayınlanacak. Gezegenler arası bir seferi yönetim veya ayarlanabilir meydan okumada arkadaşlarınızla kapışın. Strateji oyunu Rover Wars on yedi Nisan iki bin yirmide Steam'de yayınlanmıştı. Xbox One içinse on iki Şubat'ta yayınlanacak. Oyunun Steam versiyonunu indirim döneminde sadece bir T L otuz beş kuruşa alabiliyorsunuz. Vallahi ilginç. Son birkaç yıldır Nintendo Wii U kütüphanesindeki popüler oyunları Nintendo Switch'e taşıyordu. Mario Kart sekiz Deluxe, Pikmin üç Deluxe vesaire derken şimdi de Wii U'nun en sevilen oyunlarından biri Super Mario üç D World de Switch'e geliyor. Oyunda bir de Bowser's Fury adlı yeni bir oyun modu da yer alacak. Vallahi mis gibi yeni bir oyununuz daha oldu Switch sahipleri. Hadi yine iyisiniz. Super Mario üç D World Bowser's Fury Switch için on iki Şubat'ta yayınlanacak.
Hitter of high jumps, Luigi.
doksanların bilim kurgu korku türünden ilham alan Meat'te Sir Caligan'ın gizemli hikayesine ya bazı oyunları tanıtırken gerçekten güçlük çekiyorum. Bakıyorum geliştiricisi bile güçlük çekmiş kendi oyunlarını anlatırken. Bakın şimdi adamlar yaptıkları oyunu tanıtırken ne demişler? Aha bu. Yani işte piksel grafikli animasyon fakiri bir değişik rol yapma oyunu daha çıkıyor. Meat R P G on dört Şubat'ta Steam'de erken erişim çıkışını gerçekleştirecek.
Böylece Şubat ayının ikinci haftasını da kapatıyoruz. Yani bayağı bir yokluk çekeceğiz anlaşılan. Bunlar nasıl oyunlardır ya? Geriye dönüp bir bakma, sandıkları karıştırma vakti gelmiş anlaşılan. Sandıktaki çeyizlik oyunları çıkarma vakti. İşte bu seri de bunun için var. Ne oyundu be izleyip siz de bu oyunsuz dönemde oynayabileceğiniz taçsız kralları keşfedebilirsiniz. Ya burada çalışıyor vallahi. Helal olsun. Ne yazık ki beklenen gelişme bu haftada olmadı. G T A altı bu haftada çıkmadı. Bu haftanın gündemi de böyleydi. Önümüzdeki hafta aynı gün aynı saatte Haber Uzayı'nda görüşmek üzere. Yani aynı saatte olmasa da aynı günde, aynı günde olmayabilir ama önümüzdeki hafta Haber Uzayı'nda, yani önümüzdeki hafta da olur mu onu şimdi ben tam bilemedim ama sevdiyseniz olur, devam et derseniz olur. Hadi ben kaçtım. Şere lahni prashaki imenu yese yojin yojin spajin moçalem se pliji yojin spajin kvesnisi se pliji yojin spajin.
Kan, kan, damar, damar, surata şamar, yana, yaka, kaşları çatık, bakar, bakar, farkında olmadan takar, akar. Yaşadığın yer bir karanlık mağara, kurtaramaz seni kimse atsan da nara. Buz gibi fresh, akar, nehir, gece sessiz duman olsa olmuş şehir. Tercihim Glock silah ya da pump gun, arabanı tararım, akıllara sararım. Kırmızı, mavi, killa, kara, renkler kalas, savaş, para. Hastadır ruhlar, tehlikeli yapı, tehlikeli kapı, rahatsız hasta. Aranıyorum her yerde kırmızı bültenle, peşimdeler hem de Franklin Grens'te. Birilerinin işlere karışma bak yakarım. İlk önce ben bir ortama bakarım. Silah pa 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 patlar yakarım. Çift silahla ta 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 tararım. Benim ortamım serttir ama merttir. Piç kullanan adam mesela derttir. Seri saldırılar, atak ataklar, sokakta puslar, batak batak var.
عمري وروحي.